Evet, bugün daha önce çektiğim üç uygulama videosundan farklı olarak orada kullandığım bulucu materyallerin sağlık alanında kullanılması e, üzerine bir e, bilgilendirme yapacağım. E, biz bu alana biyogeometri diyoruz. Evrendeki her şeyin bir enerji formu olduğu madde sürekli dairesel hareket halindeki, yani enerji etkileşimi halindeki parçacıklardan oluşan atomların sonsuz düzenlenmesidir. Bu enerjinin titreştiği frekans madde olarak ifadesinin yoğunluğunu belirler. Nispeten yavaş bir frekansta titreşen madde bize fiziksel evrenimizin katı halini verir. Maddenin bu katı halinin üzerine bindirilmiş, normal insan duyusal algımızın ötesinde ancak diğer yaşam formlarının algısal spektrum içinde olan daha yüksek frekanslarda titreşen enerji alanlarıdır. Yaygın evcil hayvanlar algılayamadığımız uyarıcıları görür, duyar ve koklar. Alanlar algılanamaz çünkü onları algılanabilir kılan teknoloji henüz gelişmemiştir. Örnek olarak X ışınları ve radyo dalgaları çok uzun bir zaman algılanamadı. Tüm canlı sistemleri çevreleyen bu alanlar fiziksel durumla birlikte bütünsel bir etkileşim olarak ele alınması gereken tüm canlı bedeni oluşturan çok boyutlu bir dizi enerji alanıdır. Fiziksel düzeyde nesneler arasındaki herhangi bir etkileşim genellikle gözlemlenebilir, değerlendirilebilir, test edilebilir veya düzeltilebilir. Bir cisme çarptığımızda çarptığımız bölge kırılır, zedelenir ve sonunda morarır. Bir ilaç alırsak oldukça tahmin edilebilir bir tepkisi vardır. Bir adım daha ileri gidersek duygusal ve fiziksel arasındaki etkileşim hala oldukça görünür. Örneğin utanırsak kızarırız. Herhangi bir aşırı duygu, korku, mutluluk veya öfke kan dolaşımında bir adrenalin patlaması yaratır. Sistemi uyarır ve tepkisel potansiyellerini harekete geçirir. Akut psikolojik travma fiziksel hastalığa neden olabilir. Birçok insan için ruhsal uygulama, örneğin dua veya zihinsel uyarım, fiziksel bedenlerinde somut tezahürlere sahip olabilir. Genişletilmiş bedenin doğası göz önüne alındığında, algımızın duyarlılığının ötesinde bir eşikte var olan ve fiziksel olarak algılanabilir teza- bir tezahürü olmayan ancak tüm çok boyutlu vücut sistemimizi etkileyen birçok etkileşim vardır. Enerji sistemleri yakın temas halinde olduğunda ortaya çıkan etkileşim sistemlerin titreşim özelliklerini değiştirecektir.
Biyogeometrinin yaptığı, algımızı normal aralığın ötesinde algılanmayan bir dünyaya uyum sağlamak için genişletmemize izin vermek, böylece bize titreşimsel etkileşim alanına bir bakış açısı vermek ve sadece kendi dünyamızın değil, gerçek bütünsel doğayı anlamak için ve araştırma için sınırsız yollar açmaktır. Şüpheciler için bunu kabul etmek zor olabilir. Ancak gelişen bilimlerin doğası böyledir. Biyogeometri insan vücudunun titreşim alanlarını kullanarak canlı veya cansız nitelikteki diğer nesneler hakkında enerji alanları ile rezonans kurarak özel olarak kalibre edilmiş enstrümanlar ve bu bilgiyi deşifre etmek için nitel bir ölçüm ölçeği kullanarak bilgilere erişmek için kullanma bilimidir. Biyogeometride vücudumuz ana enstrümandır. Çünkü yaptığımız şey ölçtüğümüz nesne ile titreşimsel bir ilişkiye girmek ve bu etkileşimin kalitesini kendi bedenimiz üzerinde değerlendirmektir. İnsan omuriliği içinde elektrik akımı geçen bir tel gibidir. Elektrik darbeleri çevresinde algılanabilir bir elektromanyetik enerji alanı oluşturur. İki enerji alanı rezonans halindeyken ya yakınlık, seçici odaklama ya da başka bir yöntemle birbirlerini değiştirecekler. Sonuç olarak merkezi sinir sisteminden geçen akımı ve onun tüm vücudu kontrol eden uyarıları taşıyan geniş sinir ağını etkileyeceklerdir. Duyarlı bir kişi bir enerji fazlalığı veya tükenmesi hissedebilir. Ancak bu ilişkinin gerçek kalitesini ölçmenin veya değerlendirmenin hiçbir yolu yoktur. İki enerji alanı rezonans halindeyken meydana gelen bir diğer önemli husus, her birinin D N A benzeri kodlanmış enerjik imzasının diğerinin enerji alanına damgalandığı titreşim düzeyinde bir tür bilgi alışverişidir. Ne yazık ki bu enerji e, alanımızda olmasına rağmen algılayabilecek hiçbir duyumuz yoktur. Bu algımızın ötesinde bir frekansta etrafımızı saran radyo ve televizyon dalgalarına çok benzer. Uygun ekipmanı açtığımızda bu enerjiler algısal hassasiyet aralığımız içinde görünür görüntülere ve işitilebilir seslere çevrilir. Bazı insanlar bu bilgiye ulaşmak için duyular dışı yeteneğe sahiptir. Ancak algıladıkları şey kendi deneyimleriyle renkleneceğinden genellikle çeviri sürecinde bozulma meydana gelir.
Bio Geometri pratiğinde zaman ve mekana bağlı değiliz. Başlangıçta bu saçma görünebilir. Ancak fiziksel duyularımızın sınırlanmasıyla zorunlu olarak sınırlı olmayan bir titreşim düzeyinde çalıştığımızı hatırlarsak, bu kavramı örneklendirmek için işitme duyusunu kullandığımızda neler olduğunu inceleyelim. Ses dalgaları havayı hareket ettirir ve rüzgarın bir yelkene çarptığı gibi kulak zarına çarpar. Normalde dalga ne kadar güçlüyse yelkenin tepkisi de o kadar belirgindir. İşitmede kulak zarının yüzeyine çarpan daha güçlü ses dalgalarının mekanik etkisi daha yüksek sesleri duymamıza neden olur. Ancak gücü ne olursa olsun herhangi bir dalga türünü seçici olarak ayarlamamızı, böylece o belirli dalgaya tepki vermemizi ve algımızı buna göre değiştirmemizi sağlayan bir süreç var gibi görünüyor. Bu genellikle seçici odaklanma biçimindeki bir irade eylemiyle elde edilir. Bir kişi yüksek sesle, sesle konuşuyorsa dinleyiciler genellikle yakınlarında fısıldayan diğer sesleri değil o sesi duyarlar. Ancak eğer dinleyici seçerse fısıltı seslerine konsantre olabilir ve onları duyabilir. Aslında konuşmacının daha yüksek sesini bloke edebilir. Veya geçmişte çok uzak bir yerde bir olay hakkında hayal kuran bir kişiyi düşünün. Bu kişi aslında o hayaldeki insanların seslerini duyacak ve titreşim alanları yakın çevresiyle değil, onlarla rezonans halinde olacaktır. Bu iki örnek zaman ve mekan sınırlarından bağımsız olarak rezonans içinde olduğumuz herhangi bir şey hakkında nasıl bilgi alabildiğimizi göstermektedir. Bilgi toplamak, araştırmak veya iyileştirmek ve bunun gibi bir nesneyle rezonans oluşturmak için o nesnenin bir örneğine ihtiyaç vardır. Biyogeometride bir numune tıpkı geleneksel tıbbi uygulamada laboratuvar testleri için kan, doku veya idrar numunelerinin alınması gibi. Ölçmek istediğimiz nesne veya kişinin tüm titreşim özelliklerine sahip olan bir şeyi ifade eder. Ancak biyogeometride titreşimsel düzeyde uğraştığımız için aralarından seçim yapabileceğimiz daha geniş bir örnek yelpazesine sahibiz. Çatal çubukla çağlar boyunca su bulma, çünkü insan vücudunun yaklaşık üçte ikisi sudur ve burada numune olarak da su çalışır. Bir başka olası örnek, bir kişiyle uzun süre yakın temas halinde olan ve bu nedenle o kişinin titreşim enerjisiyle emprenye edilmiş bir nesne olabilir. Örnekler pratik olarak sınırsız olduğundan potansiyel olarak kullanılabilecek öğelerin seçimi Biyogeometrinin özel olarak çok yönlü doğası göz önüne alındığında ölçüm nesnesi süptil e, ki biz buna maddenin bilinen üç haline oranla, oranla daha ince, kıpraşımsal, hızı yüksek ve yoğunluğu daha az hallerdeki maddeyi niteleyen bir sıfattır. Veya somut nitelikte olabilir ve nesnenin tüm titreşim özelliklerine sahip olacak bir zihinsel örnek oluşturmak için sembolizm veya görselleştirme teknikleri kullanılabilir. Titreşim örneklerinin benzersiz bir özelliği, örneği alındığı andaki durumu yansıtan geleneksel laboratuvar örneklerinden farklı olarak dinamik olmalarıdır. Bir titreşim numunesi kaynağının enerji durumunu zaman içinde ve mesafeden bağımsız olarak yansıtmaya devam eder. Uygulayıcı numunedeki herhangi bir değişikliği izleyip değerlendirebildiğinden bu yön özellikle iyileşmede çok önemlidir. Bu örneğin alındığı andaki durumu yansıtan geleneksel laboratuvar örneklerinden farklıdır. Bir titreşim numunesi kaynağının enerji durumunu zaman içinde ve mesafeden bağımsız olarak yansıtmaya devam eder. Uygulayıcı numunedeki herhangi bir değişikliği izleyip değerlendirebildiğinden bu yön özellikle iyileşmede çok önemlidir. Bu örneğin alındığı alan, andaki durumu yansıtan geleneksel laboratuvar örneklerinden farklıdır. Bir titreşim numunesi kaynağının enerji durumunu zaman içinde ve mesafeden bağımsız olarak yansıtmaya devam eder. Uygulayıcı numunedeki herhangi bir değişikliği izleyip değerlendirebildiğinden bu yön özellikle iyileşmede çok önemlidir. Evren ve içindeki her şey uzaktaki bir yıldızı rahatsız etmeden bir çiçek kesemezsiniz sözünün dediği gibi tüm seviyelerde sürekli bir titreşimsel etkileşim halindedir. Bir dakika seçici olarak bazı yönlere odaklanmayı seçiyoruz ve geri kalanı biz bilinçli olarak farkında olmadan beyindeki veri bankamıza mekanik olarak kaydediliyor. Ancak hipnoz yoluyla algıladığımızı asla bilmediğimiz bilgileri geri alabiliyoruz. Biyogeometride istediğimiz yöne seçici olarak odaklanabilmemiz için bir hedefleme cihazına ihtiyacımız var. Bu hedefleme süreci zihinsel ayarlama veya seçici rezonans dediğimiz şeydir. Zihinsel ayarlama daha yüksek sesler yerine daha düşük sesleri veya sesleri seçici olarak duyma yeteneğimiz örneğine dönersek en iyi şekilde anlaşılabilir. Normalde kulak zarı havada hareket eden ses dalgalarına beyne duyduğumuzu duyduğumuza çevrilen impulslar göndererek mekanik olarak yanıt verir. Ancak eğer seçersek beyin daha zayıf dalgaları seçici olarak yükseltebilir ve böylece bir nişan alma aygıtı gibi davranır.
Odaklanmış seçiciliğin gücünü daha iyi gösterebilecek güçlü bir benzetme lazer ışınıdır. Bir ampulden çıkan sıradan ışık dalgaları her yöne rastgele hareket eden tutarsız dalgalardır. Titreşim alanlarının etkileşiminin sonuçlarını bilimsel olarak analiz etmek için bir ölçüm ölçeğine ihtiyaç vardır. Geleneksel olarak ölçüm ölçekleri sıfırdan sonsuza kadar değişen nicel sayılar ölçekleridir. Bunlar matematiksel yapılarında mutlaktır. Titreşimsel etkileşimlerle uğraşırken insan titreşim alanlarıyla ilgili etkileşimlerin kalitesini ölçebilecek bir ölçeğe ihtiyacımız var. Kalite ölçümleri titreşim enerjilerinin titreşim kalitesini, özünü kaybetmeden daha yüksek oktavlarda kendilerini tekrarlama özelliğine sahip olduğunu göstermiştir. Bu müzikteki armonik yasasını incelersek en iyi şekilde anlaşılabilir. Bir müzik aletinin teline çarptığımızda sesin benzer nitelikteki nitelikleri yasasına uygun olarak her sekiz telin titreşerek oktav grupları oluşturduğunu görürüz. Duyduğumuz titreşim frekansı ve ses farklı olsa da kendilerini sonsuza kadar tekrar ederler. Eğitimli bir müzisyen sesler sıradan bir kişiden çok farklı olsa bile müzik ölçeğinde nerede olursa olsun her notanın kalitesini kolayca belirleyebilir. Enstrümanları akort etmek için kullanılan bu ilke eski Mısır bilim adamları tarafından genişletildi ve evrendeki her titreşim kalitesini bir monokort enstrümanındaki bir orana çeviren Pisagor tarafından batıya sunuldu. Biyogeometride ölçüm almayı sistematik hale getirmek için müzik skalasının fiziksel titreşim özelliklerine duyarlı enstrümanlar renk skalasında kalibre edilir. Algıladığımız her renk optik siniri değiş, değişen derecelerde heyecanlandıran benzersiz bir titreşim yayar ve beynimize ona görünür renklere dönüştüren kodlanmış mesajlar gönderir. Tekrarlayan titreşim özelliklerine sahip notalara gibi. Örneğin sekizinci nota yakın mesafedeki farklı bir enstrümanda bile rezonans yoluyla titreyecektir. Renkler algılayamadığımız yüksek harmoniklerde yankılanan titreşim özelliklerine sahiptir. Müzik ve renk skalalarının bu özelliklerini birbirinin yerine kullanarak titreşimsel niteliklerde duyarlı cihazlar, biyogeometrinin ölçümlerinin temeli olan nitel tekrarlayan bir ölçüm biriminin standart hale getirebilmiştir. Bu birimler vücudun titreşimsel etkileşiminin etkisini, sinir sisteminde geçen impulsları uyarma veya azaltma derecesine göre ölçer. Bu cihazlar çok basit kalibre edilmiş, sarkaçlı cihazlardan karmaşık, elektronik cihazlara kadar çeşitlilik gösterir.
Ancak hepsi nihayetinde insan enerji sisteminin uzantıları olarak işlev görür. Uygun enstrümanlara test edilebilmesi gereken numuneye, nişan alma cihazına ve ayarlamaya, ölçüm örneğine veya kod çözme sistemine sahip olduktan sonra yepyeni bir dünyaya, dünyada denemeye başlamaya hazırız. Biyogeometri, beş duyumuzun ulaşamadığı enerji düzeylerinin bilgi elde etmek için insanın titreşimlere duyarlılığını kullanma bilimidir. Enerji alanları arasındaki küçük titreşim etkileşimlerini ölçmek için göstergeler olarak basit araçlar kullanılır. Biyogeometrinin kökleri kesin bir bilim olarak uygulanmış olsaydı eski Mısır'da bulunur. Bu bilimin uygulamaları sonsuzdu. Örneğin tıpta Firavun cerrahlarının artık son derece gelişmiş teknoloji gerektiren karmaşık beyin operasyonlarını gerçekleştirmesini sağladı. Jeolojide büyük ölçüde haritası çıkarılmamış Sina Çölü'nün de modern uyduların keşfettiği her altın madeni Firavun jeologları tarafından daha önceki bin yılda bulunmuş ve çıkarılmıştır. Ancak en çarpıcı olanı fonksiyonel hedeflere ulaşmak için bir enerji manipülasyonu biçimi olarak geometrik şekilleri kullandıklarının keşfiydi. Kahire yakınlarındaki Giza platosundaki büyük Keops piramidi eski Mısırlılar tarafından yaratılan güçlü geometrik enerji yayıcılarının bir örneğidir. Hakkında yüzlerce kitabın yazıldığı garip özellikleri araştırmacıları şaşırtmaya devam ediyor. Bazı eski Mısır kabartmaları insanları sarkaç aletleri kullanan kişileri gösteren, diğerlerinde tanrılarının asa şeklinde güçlü enerji yayıcıları tuttuğunu görüyoruz. Fiziksel biyogeometri biliminin arkasındaki fiziğin derinlemesine anlaşılması bunlar gibi geometrik enerji yayıcılarının geliştirilmesi için bir ön koşuldur. Bu nedenle eski Mısır bilgisinin kesin ve e, bilimsel ilkelere dayandığı sonucuna varmalıyız. Pisagor, Platon ve diğerleri gibi Yunan filozoflarının sayılar ve kutsal geometri alanında geliştirdikleri teoriler Mısır'da başlat, başlattıkları ezoterik bilimlerin sadece parçalarıdır. Ne yazık ki bu bilimler kaybolmuş ve eski folklor ve büyü uygulamaları olarak yalnızca basitleştirilmiş, yanlış anlaşılmış parçaları, parçalar hayatta kalmıştır.
Biyogeometrinin bir biçimi Orta Çağ'da ve Haçlı Seferleri sırasında Avrupa'daki Arap Müslümanlar aracılığıyla Hristiyan gizli bir bilimi olarak e, çağlar boyunca hayatta kaldı ve Hristiyan misyonerlerinin yabancı ülkelerdeki bitkisel ilaçları aramak için kullandıkları bir ana araç olarak kaldı. Ancak biyogeometri titreşimsel ilişkilerle çok daha geniş bir ölçekte ilgilenen kesin bir bilimdir. Aslında geleneksel fiziğin yeni alanlara genişletilmesi biyogeometrinin bu dalına bu bilimin modern öncüleri tarafından çeşitli isimler verilmiştir. Fransız fizikçiler Chomry ve de Belizal bin dokuz yüz kırklarda yayınladıkları kitaplarında mikro titreşimsel fizik adını verdiler ve hala bu konudaki en önemli referanstır. Daha yaygın olarak şekillerin enerjisi bilim olarak anılırdı. Chomry ve de Belizal ayrıca eski Mısır Vadj tılsımının veya Mısırlıların sarkaç adını verdikleri gibi Hertz dalgalarının sesi taşımak için kullanılmasına benzer şekilde onu iletişim için uygun kılan taşıyıcı dalga özelliklerine sahip büyük mesafeler boyunca bir tür enerji yaydığı birçok kitapta bahsedilmiştir. Alman ordusu Vietnam'daki Amerikan ordusunun yaptığı gibi Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasında mayın tespiti için bu teknikleri kullandı. Mısır'da biyogeometri bilimi maddenin titreşimini doğru bir ölçüm ve araştırma aracı olarak kullanıyor. Uzun süredir kayıp olan bilimsel temelinin yeniden kurulması ve geliştirilmesi için uzun bir sürecin ardından beşiğine geri dönen biyogeometri bilimi geleceğe uzun bir adım daha atmaya hazırlanıyor. Ancak bu sefer sağlam bilimsel zeminlerde modern teknolojinin hayatı tehdit eden tehlikelerine karşı biyogeometrik çözümlerin keşfedilmesine katkıda bulunan ve modern uygarlığımızı insan dostu hale getiren nitel ölçekleri nicel ölçekleri ölçeklere dönüştürmek için yeni ölçüm araçları icat edildikçe bu serüven birçok kazanımlarla devam edecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Konuyu olabildiğince en açık haliyle izah etmeye çalıştım. Bir, daha, bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hayırlı günler.